Hanımlar beyler, hepiniz Minecraft Survival Okulu'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim hamdolsun ve ben de yirmi K'yım artık. Size bir sözüm vardı, sözden ziyade şöyle küçük de bir bahsini geçirmiştik. Demiştik ki yirmi K'ya adım adım ilerliyoruz ve yaptığımız zaman hatırası için buraya bir tane Ali Bey bebek koyacağız diye. Bu bizim yirmi K hatıra <laughs> build'imiz diyelim. Şöyle göstereyim size. Bunun üzerine ben tarihi düştüm. Şöyle göstereyim. Şurada be-, bez-, bebek bezinin <laughs> markasında. yirmi K olarak hala bizim, hani haksızlık etmek istemem size. Kesinlikle haksızlık etmem. Çok tatlı bir kitlesiniz. Seviyorum hepinizi ayrı ayrı. Yani bunu kaliteli olduğunuzu <laughs> düşünüyorum açıkçası. Ama hala ben küçük bir kanal olduğumuzu düşünüyorum. Bu yüzden arkaya şöyle bebek bir Ali Bey heykeli yaptım. Bu tatlı bir heykel oldu. Buralar zamanla tabii bu iplenir, değerlenir. Ee, bunun yerini bozmayız. Şuradan güzel görünüyor ya. Gidip bakayım. <laughs> Tam buradan gerçekten çok tatlı görünüyor. elli K olduğumuzda sıradaki heykelimizi yaparız. Başka bir belki hatıra düşünürüz. Onları falan filan yaparız. Çok tatlı oldu ya. Aa, çok teşekkür ederim gerçekten. Adım adım kasıldığımı, ne bileyim böyle bir boost almadığımı, reklam koymadığımı düşünürsek böyle hani yirmi bin kişiyi bir araya toplayıp böyle yani yüzümü bile görmeden sevdirmek. <laughs> Bunlar, bunlar değerli şeyler benim için. Ve hep söylerim, hep söyleyeceğim. Ben gerçekten abonelerimi hepsini ayrı ayrı çok değerli buluyorum. Yani ne bileyim, Allah anasını babasını seven beğeni atsın yazmadığınız için bile benim için vallahi hepiniz ayrı ayrı çok değerlisiniz ya. Ha, bu yolda <laughs> yanımda olan herkes, ekibim, üyelerim, abonelerim. Ha, üyelerim de sağ olsunlar gerçekten, hani her şeyleriyle adamlar, her şeyle insanlar bana destek olmak için uğraştı yani. Buraya gelene kadar, yirmi bine gelene kadar insan, yani üyelerime de bana vermiş oldukları destekten teşekkür edeyim. Yenilere, eskilere, kemiklere, <laughs> artık sondan gelenlere. Sağ olsunlar, var olsunlar. Böyle duygusal bir konuşma oldu farkındayım ama olsun. Bu videoda böyle olsun. Duygusal anlar. <laughs> Neyse. Şimdi e, bu bölüm yapacağımız şey, geçen bölüm çok tatlı bir yöntemle gardiyan tapınağın içini boşalttık. Artık sıra geldi mega bir gardiyan farmı yapmaya abi. Çakacağız farmı ortaya. Tabii ben bunun içerisinde video e, öncesinde hazırlandım. Ama, ama biliyorsunuz ki bir on altıya geçeli bir iki bölüm oldu. Ve e, her sürüm kendince hatalarla geliyor. Altın farmımızda e, sorun olduğuna dair bir iki yorum gördüm. E, bu yorum, yorumlar bu yüzden değerli, bakın mesela eksiklerimizi, gediklerimizi falan filan ben mesela teker teker her gün gezmiyorum. Haritada bir herhangi bir sıkıntı var mı diye, ama sizin yaptığınız yorumlar e, bu konuda bana çok yardımcı oluyor.
O yüzden kanala abone değilseniz abone olun ve fikriniz varsa, bir öneriniz varsa yorumlara yazmaktan gerçekten çekinmeyin. Hepsini okuyorum, rahatta kalın. Dediğim gibi bu bölüm e, büyük bir mega gardiyan farmı yapacağız. E, her şeyi adım adım göstereceğim size. Birkaç adımımız, şunumuz, bunumuz var. Ama öncesinde şeyi sorayım. K P S S'ye girenler vardı, vardır diye düşünüyorum aranızda. Umarım sınavınız iyi geçmiştir arkadaşlar. Ben de girdim. Yani benimkisi iyi geçmedi ama unutmayın ki her şey sınav değil. Canınızı bunlar için sıkmayın. Yani Emre abiden biliyorum mesela bu işin ne kadar stresli olduğunu. Yani benimki de iyi geçmedi ama ben mesela babamı aldım karşıma, konuştum. Dedim ki ona.
Baba ben koca istiyorum.
Çünkü, çünkü abi başka türlü kendimizi kurtaramayacağız bu gidişle. Ee, yani nasibimizde mühendis olmak varsa olacağız arkadaşlar. Şimdi nasıl yapalım biliyor musunuz? Hiçbir şey, yani gardiyan farm ile alakalı bir şeye başlamadan evvel önceliğimiz gidip şu şeyi düzeltmek olacak. Nedir onun adı? Altın farmı düzeltmek olacak. Şimdi iki tane sorun var. Bir tanesi e, köpeğimiz. Altın farmına koyduğumuz köpeğimiz ölüyormuş. Bu ciddi bir sıkıntı geldi kiminize ama aslında ciddi bir sıkıntıyla da çözümü yani sorundan daha kolay. Emin olun. Diğeri de şu. Lamalar platformlarda belli yerlerde birikiyormuş diye bir şikayet aldım. Ona da el atacağız. Tabii bu işler için bize birkaç malzeme lazımdı. Söyleyeyim. Biraz bize ruh kumu lazım. Ruh kumu olmazsa da başka ne kullanabiliriz diye düşünüyorum da. E, benim bilmiyorum, aklıma şu an en kolay ruh kumu geldi. Ve eser miktarda işte on sekiz tane falan da e, Wither gülüne ihtiyacımız var. E, on, on, şey on sekiz tane yeter. <laughs> Konuşamadım bir anda. Oğlum çok tatlı olmuş lan bu. Göbüşlü memişli falan filan. <laughs> Ağzına emzik falan da mı koysak bunun acaba ya? Bizi işaretliyor bak, geleceğimizin, geleceğimizin ne kadar parlak ve aydınlık olduğunu işaret ediyor. Kurban olurum sana ya. Sen canını yerim. Hadi gidelim şu farmı bir el atalım. Şimdi dostlarım, ilk önce bir tane kapı koydum. Bu bizim kurdumuzu e, koruyacak olan kapı. Bu kapının mesela böyle burası zombi pigmen dolduğu takdirde açılmasını istiyorum ki hani lamamız durup dururken işte zombi şey kurdumuzu ateş edemesin, vuramasın onu. Çünkü yeni bir kurt getirmek tekrar tekrar zor bir işlem. Bu yüzden şöyle bir çözüm geldi aklıma. Buraya bir tane kapı koydum. Ona küçük bir redstone sinyali baktırdım. Bakın şurada bir repeater var. Şurada da bir redstone sırası var. Şu kısmı camı açtım. Bakın buraya ben şöyle bir üç tane çit koyuyorum. Bu üç çitin üzerine de birer tane basınç plakası koyuyorum. Şimdi bu bize neyi sağlayacak söyleyeyim mi size? Ee, zombi pigmenler bir sürü olup dolup e, burayı bakın hani buraya kadar gelemedikten sonra bu kapı açılmayacak ve böylece e, kurdumuz zombi pigmenlerin az olduğu durumda koruma altında olacak. Böylece kurdumuzun ömrünü e, biraz olsun bir nebze olsun korumuş olacağız. Şu kısma da şöyle zincirden bir set çektik mi bunlar hiçbir şekilde buradan dışarıda gidemezler. Böylece sistemimizin ömrünü koruduk. Aslında bunun çok çok daha kolay bir yolu var. Zoglin koymak gibi. İşte şu e, Hoglin'in zombileşmiş halini koymak gibi. E, bu çözüm olmazsa yazın e, işte bölümün altındaki yorumlara. Ona da bir el atarız. Olmadı komple yöntemimizi değiştiririz. Lama ve kurttan vazgeçeriz. Şimdi neydi diğer sıkıntımız? Diğer sıkıntımız da şu. Şu kısımlarda zombiler bazı arkadaşların oyunlarında birikmişler. Bunu da şöyle çözeceğiz. Bu kısımları kıracağız. Buralar arkadaşlar şöyle ruh kumu ve üzerine wither gülü koyacağız ki burada kalanlar yaşamasın. Evet, altın farmını güncelledik. Artık mevzumuza geri dönebiliriz. Şimdi size malzemeleri göstermem gerekirse e, çit kapısına ihtiyacımız var. Kamp ateşine ihtiyacımız var. Sandıklara ve hopperlara ihtiyacımız var. Tabii bir miktar redstone'a da ihtiyacımız var. E, buradaki camların mevzusu, şey mavi boyaların mevzusu, spoiler, şey, videonun bir saniye sonra söyleyeceğim şeyi şimdi söyledim. Mavi boyaların sebebi cam yapmamız arkadaşlar. Bu renkten camlara ihtiyacım var. Ve tabii hani e, mavi boya da elimde çok yoktu. Hemen küçük bir farm yaptım ben. Onu da göstereceğim şimdi size. Şuradan biraz cam alalım. Biraz da buza ihtiyacınız var bu arada. Şimdi alalım. Bir şalkır cam aldım yanıma. Çünkü daha fazlası e, gerekmeyebilir. Ziyan olmasın istiyorum. Hava aydınlıkmış aynen. Gidelim şöyle. Şimdi şu kısımda bir bataklık vardı arkadaşlar. Bataklığın üzerine ben çok minnacık basit bir farm kurdum. Hani bunu bunun çok çok daha iyilerini yapabiliriz. Ama şöylece bizim için şimdilik bir miktar böyle çiçek kassın yeter. Gayet hızlı çalışıyor. Ee, çiçek farmları, yani farmlanabilir boyalar için e, bir farm videosu yapılabilir Survival Okulu bölümü. Belirtmeniz, yorumlarda istemeniz yeterli abi. İşte hangi boyalara en çok niçin ihtiyacınız oluyor bunu bilsem yeterli. Yaparız. Ayıp ettiniz. Şimdi buradan biraz boya alalım. Şuna bak ya, tokatlıyorum maşallah. Bir de bu hani şuncacık şeyden çıkan renklere bak ya. Bunun bir de büyüğünü yaptığınızı, hani mega versiyonunu yaptığınızı düşünsenize. Aynen bitti. Kemik tozu bitti. Şöyle etrafı sıçrayanları alalım. Şöyle tohumları atalım. Hmm, tamam. Mis gibi kaç tek boyamız oldu yani. Her şeyimiz hazır. Artık gidip farm'a bir başlangıç yapabiliriz. Evet. Biliyorsunuz mekanımız burası. Burayı çabucak hallettik. Bu Bunun hakkında çok şey söyleyeyim. Önümüzdeki bölümlerde güzel şeyler olacak. Nasıl yaptık? Şöyle ki e, Gardiyan tapınağının içinde arkadaşlar her yerde gardiyan doğmaz. Bunun bir limiti var. Şöyle söyleyeyim size. Biz kırk birdeyiz. Yani kırkıncı levelin üzerine blok koydum ben. Arkadaşlar kırkın üzerinde gardiyandan başka hiçbir şey doğmaz. Hatta mesela şu aşağıyı da kazdık. Ama burayı şimdilik kullanmayacağız. Hani redstone kısmı hakkında bir şeyler gelir. Belki sonradan bir planımız olur diye aşağısını boşalttım ki sonradan planımız da var zaten. <laughs> Şimdi biz farmı e, buraya yapacağız. Tabii farmı yapmaya başlamadan evvel e, şöyle malzemelerimizi ayarlayalım.
Unuttuğumuz bir şey var mı? Olmaz mı ya? Redstone çantasını unutmuşuz. Dön geri baba. Bu, buraya bir nether yolları da yapmanın zamanı geldi ya abi. Nether hub falan. Vallahi geldi. Bir canlı yayında nether yolları işini çıkaralım aradan. Çünkü böyle uzun süren bir iş zaten, muhabbet sohbet güzel olabilir. En azından vakit geçer. Şimdi öncelikle şu camları bir boyayarak başlayayım abi ben işe. Bu arada farkındaysanız gece olmasına rağmen şu duvarların üzerinde doğan moblar haricinde içeride bir tanecik bile mob yok. Bu da Guardian Farm'ın özelliğidir. Guardian Farm'ları sadece gardiyan ve yarasaların doğabileceği şekilde dizayn edilmiştir bu oyunda. Bunu da öğrenmiş olun. Şimdi ben e, kare bir tank yerine yuvarlak bir tank yapmak istiyorum. Çünkü çok daha böyle görsel olsun istiyorum bu farm. Bu yüzden beraber bir e, şey yapacağız. Nasıl desem, bir daire çizeceğiz. Şimdi şöyle yapacağız. Bu merkez, yani buranın merkezi bu dörtlü, tamam mı? Şuradan saymaya başlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dördüncü bloğa şöyle iki tane koyacağız. Yanlarına üçer daha koyup bunu bir sekize tamamlayacağız arkadaşlar. Tamam mı? Bu bizim başlangıcımız. Şuraya üç tane daha koyacağız. Buraya bir tane daha. Buraya iki tane. Buraya pardon iki değil iki lan iki. Yavaş lan, kaç tane koyuyorsun? üç, bir, iki yaptık. Ardından tekrar bir yapacağız. Bu sefer yana dönüp iki yapacağız. Tekrar bir yapacağız. Evet, tekrar iki yapacağız. Bir yerlerde yanlış yapıyormuş gibi bir hissiyat vardı üzerimde. Neden bilemiyorum. Yok, üçmüş. Aynen. Nasılmış? <laughs> Sağlamam lazım. Ezberleyemedim. sekiz, üç, bir, iki, bir, iki, bir, üç, sekiz, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ali Bey ile Survival Okulu'nda saymayı öğreniyorsunuz bak bugün de ya. Bu serinin faydaları saymakla bitmiyor. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi bu bir çeyrek oldu. Şimdi tekrar sekizden devam edeceğiz. sekiz, üç, bir, iki, bir, iki, bir, üç, sekiz. Yani şöyle bir yukarıdan baktığımız zaman çok mu büyük olacak lan? Çok da büyük olsun istemem yani şahsen. Yok, tadında. Bak hakikaten tadında. Bundan büyüğü çok daha verimli olur ama siz bu arada e, pilot p l o t z nokta com'dan e, dairelerin nasıl yapıldığına bakabilirsiniz. Yani daha büyüğü çok daha verimli olur ama arkadaşlar ben açıkçası biraz daha görsel kafasındayım. Bunun böyle çok devasa bir şey olsun istemiyorum. Yanlarda yerler kalsın. Yanlardaki yerleri biz değerlendiririz zamanla. Şimdi yapmaya devam edelim. Tamam. Şimdi artık okey. Şu ortadaki şeyi kırabiliriz arkadaşlar. Şimdi bundan sonra bir mevzu var. Ee, bu kısmı komple hopper ile kaplamamız gerekecek. Bunu ben hızlıca yapsam mı yoksa beraber mi yapsak diye şu an bir kafamda şey yapayım ama hızlıca yapayım. Alt üstü hopper'la kaplanacak. Buraları bir dairenin içinde kalan kısmı bir kıracağız anlayacağınız. Benim burada yapmak istediğim ne biliyor musunuz? Böyle fokurdayan, içinde gardiyanlarla beraber fokurdayan bir gardiyan farmı yapacağız ve hakikaten güzel görünecek. Zaten detaylarını videonun ilerleyen vakitlerinde söyleyeceğim. Ben şimdi hızlıca şu işleri bitirmeye çalışıyorum.
Bitti ve ben geri geldim. Abi beher glass'ımızı, dev kazanımızı şöyle tamamlamış bulundum. Vallahi canımı sıkan tek şey biraz F P S'ten feragat edip şuradaki dumanları görmekti. Kaynayan bu dumanın içine böyle gardiyanların düşüşünü ancak şurada görebiliyorum sadece dumanları. Camın arkasından gözükmüyor. Yani bu bir yerde iyi, F P S'imizi koruyor ama <laughs> ben çok görsel düşünmüştüm, o kadar olmadı. Şunu söylemeliyim. E, sistemi yaparken nasıl yaptım diye. Su ile çit kapılarının arasında arkadaşlar beş blokluk mesafe var. Hızlı çekimde çok basit e, işlemler olduğu için ve uzun sürdüğü için, aslında basit bir iş olmasına rağmen uzun sürdüğü için dış çekim verdim. Şu su ile çit kapılarının arasında açılmış çit kapılar olmalı bu arada. Oraya dizeceksiniz. beş blok su olacak şu şeyi kırdığımız takdirde. Siz eğer kamp ateşi falan kullanmak istemezseniz, abi benim e, gardiyanlarım düşsün, düşerek ölsün derseniz yirmi beş blok, hani şu suyun son noktasına yirmi beş blok aşağıya indirmeniz yeterli. Ben böyle e, gardiyanların can çekişişini, böyle bir kelime yok bu arada. Gardiyanların can çekişmesini görmek istediğim için şey yaptım. Daha az lag isteyen arkadaşlar ki e, kamp ateşleri lag yapacaktır. Daha az lag isteyen arkadaşlar Wither Gülü kullansın. Wither Gülü daha iyi bir çözüm. Ama dedim ya işte ben <laughs> orada bir kamp ateşine heveslendim öyle. Nereden heveslendim? Allah bilir. Bir bakalım. Şunları kırdığım takdirde gardiyanların doğmaya başlaması gerekiyor. Sonra bir de A F K kalma yeri yapalım. Ben de yorumlarda şey e, X P'li isteyen olmuş bu farmı. E, yani <laughs> X P'li yapılabilir ama tam Blaze kadar X P geliyor gardiyandan ama Blaze farmı yapacağımız için buranın X P'sine pek ihtiyaç duymayacağız. Bir de gardiyanların diken etkisi sürekli zırhları parçalıyor. Hani zaten üzerimizdeki zırhlar tamir olmak için X P harcadığından mütevellit. Biz hiçbir şekilde böyle hani bir Blaze farmından alabileceğimiz X P'yi, bir Enderman farmından alabileceğimiz X P'yi Guardian'dan alamıyoruz. Vaktinde yapmıştım. Çok böyle tavsiye etmem. Bu arada ben ba-, çoğu itemden böyle dörder stack almıştım. Arkadaşlar on üç ya on iki stack kadar e, kamp ateşi, on iki stack kadar hopper ve onun kadar da çit kapısı gitti bu arada, aklınızda bulunsun. Şu an farm çalışıyor. Yani ne kadar iyi tartışılır da şöyle yapmamız lazım bizim. Ee, şu bizim yüz altmış bire çıkıp A F K kalmamız lazım arkadaşlar. yüz altmış da olur. yüz altmış hatta düz olsun, bizim olsun. Şöyle bir çıkmaya başlayalım. Şimdi dostlarım, e, merak ettiğim şey şu. Siz bana soracaksınız haliyle. Abi bu farmın verimi ne kadar? Şimdi bunu ölçmek için şöyle yapalım. Çok uzun bir sürece gerek yok. Şurada gelenleri, bu arada iyi gelmiş bu. Atalım bunları. Atalım yere. Yukarıda yüz altmışıncı blokta A F K kalma noktamıza gidelim. Ve on beş dakika, sadece on beş dakika A F K kalıp geri döneceğim ben. Tam burada. Bu arada bir girip çıkıp replay alayım ben bu işi. Zaten uzun sürmeyecektir. Görüşürüz. Dostlar on beş dakikanın sonuna geri geldim. Hemen bir hızlıca inelim aşağı. Hiç böyle hani süreyi şaştırmadan, saptırtmadan. Şu anda gördüğüm kadarıyla gardiyanlarımız düşmekte. Hop. Oho, cidden mi? Abi bir şey diyeceğim. Çok iyi lan bu verim. Dur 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 dur, bir hesap makinesi almam lazım. Tabii ben hayatımda iki kez gardiyan farmı yaptığını düşünürsek bu <laughs> ilk yaptığımdan çok çok daha verimli. Bu su götürmez bir gerçek. Şimdi abi sayıyoruz. Şu çeyrek stekleri bir kenara alıp tabi. Hadi burayı da yirmi dokuz, yirmi dokuz olsun yani olacak. yirmi dokuz çarpı yirmi dokuz çarpı altmış dörtten bin sekiz yüz item. Bu verimli mi acaba ya? <laughs> Ha tabi şöyle bir durum var. Bu on beş dakikalık verimli. Bir de şunu dört ile çarparsak abi yedi buçuk bin item. Yani nereden baksanız saatte sekiz bin item demek. sekiz bin itemse bence iyi. Neden iyi diye soracak olursanız Nether'a geçirmedik, şey yapmadık. Aslında hani tüm bu alanı kaplamadık. Tüm alanın büyüklüğünü de yapabilirdik. Yani herhalde Nether'a geçirip falan böyle X P ile kessek ya da doğrusu X P ile kesmekle kılıçla kessek bunun büyük olasılıkla üç dört katını, hatta belki de on katını alabilirdik ama böylesi iyi abi. Ben beğendim. Gayet beğendim. Yani saatte sekiz bin yedi bin item <laughs> gayet iyi bu arada. Bayağı bir rahat rahat fener kasarız. Ah, şurada duralım artık, videonun sonuna gelelim. Valla benim için iki güzel bölüm oldu. Dedim ya evvelden de bir gardiyan farmı yapmıştım. Bunun dizaynı hakkında şunları söylemeliyim. Mesela beş bloktan daha fazla su yaparsanız verim bir miktar artar. Ancak ölme süreleri uzar. Bu yüzden ben bunu en ideal şu şekilde buldum. Ruh kumu üzerine e, Wither gülü koyarak da bu farmı yapabilirsiniz. Ölümleri birazcık uzun sürer. Ama e, şu altı kırıp direkt aşağı çat diye düşürürseniz bu da bir çözüm.
Belki üzerine değişiklikler yaparım. Değişiklikler yaparsam önümüzdeki videoda görürsünüz. Saatte sekiz bin item diyelim yuvarı, yukarı yuvarlayıp gayet bence benim için yeterli. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, aklınıza takılan soruları, merak ettiğiniz şeyleri, işte vay efendim böyle tavsiyeleriniz, abi şöyle yapsam olur mu gibisinden yorumlara yazarsanız ilgilenirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi davranın, popüler davranın ve hoşçakalın arkadaşlar. Dikkat edin kendinize.